Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. TÜİK'in yayınladığı verilere göre yılın ilk 4 ayında enflasyon dikkat %13,36 olarak açıklandı. Değerli izleyicilerimiz, önümüzde 2 aylık veri daha var. Tahminlere göre 2 aylık veri de açıklandığında %16, %17 veya %18 gibi bir enflasyondan kaynaklanan bir zam öngörülüyor değerli izleyicilerimiz. Bu arada promosyonlar 12.000 TL'den başlayıp 27.000 TL'ye kadar da çıkmaya başladı. Bankaların promosyon tutarları maaş aralıklarına göre farklılık gösteriyor. 12.000 TL'den başlayan teklifler 27.000 TL'ye kadar yükselirken ek avantajlar sayesinde bazı bankalarda toplam ödeme miktarı 30.000 TL'ye kadar çıkabiliyor değerli izleyicilerimiz. O nedenle vatandaşlarımızın bankaların verdiği promosyonları da araştırmalarında fayda var değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.